Eski Mısır'da mezarlar. Mısır kralları İsa'dan önce üç binlerde kerpiçten yapılmış mastaba adı verilen mezarlara gömülmüşlerdir. Dik bir kuyu içinde zemin seviyesinin altında bir mezar odası bulunur. Mezar odasının tam üzerinde zemin seviyesinde dikdörtgen planlı kerpiç ya da taştan bir yapı yer alır. Yapının doğu yüzüne ölünün ruhunun geçebileceğine inanılan sahte kapı yapılırdı. Burası aslında küçük bir odaydı. Kapının üzerinde ölünün ünvanı ve adı yazılırdı. Üçüncü sülale zamanında oda genişletilmiş, dördüncü sülale zamanında ise oda içine bir sunak eklenmiştir. Sunak üzerine yiyecek maddelerini sembolize eden maddeler ya da gerçek yiyecekler bırakılırdı. Ayrıca odaya ölünün heykel ve heykelcikleri konulurdu. Eğer ölünün mumyası bozulursa ruhun bu heykellerden birinin içine gireceğine inanılırdı. Oda duvarları günlük hayattan alınan resimlerle süslenmiştir. Halk tabakası da mastabalara gömülmüştür. Halka ait mastabalarda oda duvarlarında ekim, hasat, bağ bozumu, hayvancılık, balıkçılık, avcılık, dokumacılık gibi işler baştan sona kadar bir film şeridi gibi her aşaması ile resmedilmiştir. Bunların yanında oyunlar, danslar, yelkenliler gibi sahneler de vardır. Bu sahnelerde mezarda yatan kişi faaliyetleri bizzat yönetir şekilde gösterilmiştir. Daha sonra altıncı sülale zamanında mezar odalarında duvar resimleri yanında ölünün biyografisi de yer almıştır. Mastabalar piramitlerin yakınına inşa edilmişlerdir. Firavun Kuzer'ın ünlü basamaklı piramidi İsa'dan önce iki bin altı yüz otuzlarda yapılmıştır ve kral mezarlarının ilk anıtsal örneğidir. Dördüncü sülale firavunlarından Sinefru'nun oğlu olan Keops, Gize platosunda tam bir piramit yaptırmayı başarmıştır. Bugüne kadar yapılmış en büyük piramit olan bu piramidin yanında yer alan oğlu Kefren ve Mikerinos'a ait piramitler daha küçük boyuttadırlar. Bu piramit mezarlar taştan inşa edilmişlerdir. Antik dünyanın yedi harikasından biri olan Keops piramidinin kenar uzunluğu iki yüz otuz metre, yüksekliği yüz kırk altı metredir. Her üç piramit de eski çağda soyulmuştur. Piramitler tek başlarına duramazlar. Bir cenaze kompleksinin parçasıdırlar.
Keops piramidinin doğusunda ve batısında mastaba mezarlar bulunmaktaydı. Kral ailesinden gelenler doğu kesimindeki mezarlara, yüksek görevliler ise batı kesimindeki mezarlara gömülmüşlerdir. Krallar Vadisi'nde bulunan gizli kaya mezarları, koridorlar, gizli geçitler, sahte mezar odaları ve gerçek mezar odasından oluşacak şekilde karmaşık yapıda yapılmaya başlamışlardır. Geç dönemde ise anıtsal mezarlar yerine büyük lahitler kullanılmıştır. Halk tabakası da krallar gibi Yeni Krallık döneminde kayalıklar içine oyulan mezar odalarına, geç dönemde ise lahitlere gömülmüşlerdir. Eski Mısır'da tapınaklar. Erken devirde yapılmış olan tapınaklar konusunda çok az bilgimiz vardır. Eski krallık zamanında yapılmış tapınakların en güzel örnekleri güneş tanrısı Ra için yapılanlardır. beşinci sülale krallarından Mevsüre tarafından Abu Gurab'da yaptırılan güneş tapınağının en güzel örneklerinden biridir. Tapınağın en belirgin özelliği içinde bir sunağın bulunduğu açık avlu ve güneş tanrısının simgesi olan kalın bir dikili taştır. Tapınak alanını sınırlayan duvarların dışında pişmiş topraktan bir kayık vardır. Eski Mısırlılar güneş tanrısı Ra'nın gece bu kayığa binerek gece yolculuğuna çıktığına inanıyorlardı. beşinci sülalenin bütün firavunları bu tür güneş tapınaklarını piramitlerinin yanı başına yaptırmışlardır. Yeni Krallık zamanında tapınaklar büyük tanrılara adananlar ve ölü kültü ile ilgili mezar tapınakları olmak üzere iki tiptir. Firavun Hatshepsut'un Deir el-Bahri'de Krallar Vadisi'nde bulunan teraslı tapınağı ve ikinci Ramses'in Ramseseum'u ölü kültü ile ilgili tapınaklardır. Büyük tanrılara adanan tapınaklar ise Yeni Krallık zamanında çok önem kazanmıştır. Ülke dışına sefere çıkan Mısır kralları yaptıkları savaşlarda başarı kazandıkları zaman tanrılara şükranlarını sunmak için yeni tapınaklar yaptırmışlardır ya da eskilerini geliştirmişlerdir. Karnak ve Luxor tapınakları bu türde tapınakların en güzel örnekleridir. İkinci Ramses tarafından büyük tanrılar için kaya tapınakları da yaptırılmıştır. Bunların en güzel örneği Abu Simbel'de bulunan kaya tapınağıdır. Ön cephesinde yirmi metre yüksekliğinde oturur durumda ikinci Ramses'in dört heykeli bulunmaktadır. Tapınağın iç duvarlarında Kadeş Savaşı'nı tasvir eden renkli resimler yapılmıştır. Eski Mısır'da din.
Din, Mısır kültürünün tümünü kapsar. Krallar tanrılara karşı dinsel görevlerin yapılmasını sağlar, tanrılara duydukları hayranlığı, saygıyı dile getirirler, onlara çeşitli sunular yaparlar ve niteliklerini överler. Dini tapınımlar rahipler tarafından yürütülüyordu. Tanrılar da buna karşılık krala ve ülkenin insanlarına iyilik bahşederlerdi. Önemli kült merkezleri arasında Heliopolis, Memphis, Abidos ve Teb şehirleri vardı. Sülaleler önceki dönemde hayvan biçimli tanrılar vardı. Bunlar totem din inanışından kaynaklanmaktaydı. Totemler zamanla nomelerin tanrıları düzeyine yükselmişlerdir. Daha sonra tanrılar insan biçiminde düşünülünce hayvan totemlerinin bazı uzuvları insan vücuduna eklenmiştir. Böylece hayvan başlı, insan vücutlu tanrı betimlemeleri ortaya çıkmıştır. Belli başlı Mısır tanrıları şöyleydi. Gök tanrıçası Nut, Yer tanrısı Geb, Hava tanrısı Shu, Gökyüzü tanrısı Şahin başlı Horus, Güneş tanrıları Şahin ya da Şahin başlı Ra, Amon ve Aton, Ay tanrısı Hons, Timsah ya da timsah başlı suların tanrısı Sobek, Balıkçıl kuşu başlı yazma ve sayma tanrısı Tot, Yaban eşeği başlı düzensizliğin, çöllerin, fırtınaların ve savaşın tanrısı Set, Mumyalama ile ilgili nekropolis tanrısı çakal başlı Anubis, ölüm ve öbür dünya tanrısı Osiris, Osiris'in karısı koruyucu tanrıça Isis, aslan ya da kedi başlı savaş tanrıçası Bastet, mumya biçimli insan şeklinde bereket tanrısı Min, aile tanrısı ve genç kızların koruyucusu Bes, su aygırı ve hamile kadın vücudu karışımı olan hamile kadınların koruyucu Taveret, doğruluk ve adalet tanrıçası Mat. Eski Mısır'da ölü gömme gelenekleri. Ölen kişinin ölümden sonraki yaşamına karar verilen bir duruşma tanrılar katında yapılırdı. Duruşmaya Osiris başkanlık ederdi. Duruşmada ayrıca ölünün önünde yalvarmak zorunda olduğu kırk iki yargıç bulunurdu. Anubis, ölümlüler ülkesinde gerçekleştirilen kalbi teraziye koyma seremonisine de eşlik ederdi. Ölünün kalbini terazinin bir yüzüne koyardı, terazinin diğer tarafına dürüstlüğü temsil eden bir tüy konulurdu. Kalp tüyden daha hafif gelirse kişinin iyi bir hayat geçirdiği, Kabul edilirdi ve yeni hayatına geçişine izin verilirdi. Kalp tüyden daha ağır gelirse günahkar ölünün kalbi korkunç bir canavar tarafından yutulurdu. Bu sırada bütün olup biteni tanrıların katibi olan Tanrı Tot not alırdı. Sülaleler öncesi dönemde ölüler çöl kenarına açılan çukurlara gömülüyor ve sıcak kum cesedin nemini alarak kurumasını sağlıyordu. Bunu tesadüfen gören Mısırlılar da öldükten sonra ruhun bedene tekrar girip öbür dünyada yaşama devam edebilmesi için bedenin korunması gerektiği inancı gelişti. Bu nedenle cesetlerin mumyalanması gerekiyordu. Öncelikle vücut yıkanıyordu. Daha sonra özel bir masaya yatırılıyordu. Burun deliğinden çengele benzeyen bir aletle beyin ve iç organları dışarı çıkarılıyordu. Vücut içindeki yumuşak kısımların çıkarılmasının nedeni çürümeyi önlemektir. Göz ve yanakların çökmemesi için bu yumuşak kısımlara keten tamponlar konuluyor, ölünün göz kapaklarına da kapatılıyordu. Karnının sol alt kısmından küçük bir yarık açılarak mide, karaciğer, akciğer ve bağırsaklar çıkarılıyordu. Kalp vücut içinde bırakılıyordu. Bu organlar natron ile kurutulduktan sonra kanopik adı verilen dört adet vazo içine konulurdu. Boşalan yerler hurma şarabı ve bitkilerle yıkanıyordu. Bir çeşit tuz olan natron vücut içine ve dışına konularak kırk gün bekletiliyor ve vücudun nemi alınıyordu. Vücut kurutulduktan sonra yağlanır, erimiş reçine sürülür ve keten bezlerle sarılırdı. Sargılar arasına muska ve takılar konulurdu. Hazırlanan mumya ahşap bir tabuta, ölen kişi kralsa biri altından iki ahşaptan üç tabut içine konurdu. Bu tabutların hepsi son kez taş bir lahitin içine konurdu. Vazolarda yanına konulurdu. Mumyalama toplam yetmiş gün sürerdi. Mumyalama sadece insanlara değil, kutsal sayılan kedi, boğa, timsah gibi hayvanlara da yapılırdı. Mumyalama ayinlerine katılan kişi sayısı toplum içindeki statüsünü gösterirdi. Zengin kişiler para ödeyerek ilahi okuyan Kiten adlı kadınlar tutarlardı. Kurban edilecek hayvanları taşıyan Saptis denilen kişiler de vardı. Üzerine panter veya kaplan postu takan Sem adlı rahip ve ölü yakınları sandala binerek Nil'in diğer tarafındaki mezarlar bölgesine geçerlerdi.
Eski Mısır kültüründe önemli bir yer tutan insan başlı, aslan gövdeli mitolojik yaratık, bilinen en eski Sfenks Kefren piramidinin doğusunda yer alan ve milattan önce iki bin beş yüzde yapıldığı sanılan Gize Sfenksi'dir. Eski Mısır inancına göre nekropolisin bekçisi olarak onu olası saldırılara ya da kötü güçlere karşı koruduğuna inanılır. Aynı zamanda hükümdarlık erkinin iyileri koruyan, kötüleri korkutan bir simgesi olarak kabul edilir. Mısır tarihi boyunca firavun portrelerinin sfenks biçiminde yapılması geleneği yaygındır. Mısır etkisiyle Asya'da tanınan sfenksler Mezopotamya'dan Doğu Akdeniz kıyılarına ve Yunanistan'a kadar geniş bir coğrafyada farklı kültürlerde de yer edinmiştir.